Berber değiştiren adamın başına gelmeyen kalmadı. Eski berberi tarafından sürekli taciz edilen adamın ilginç isyanı.
Ben liseden beri aynı berbere gidiyordum. Artık ilişkimiz rutine binmişti bizim. Bir gün eski berberim Şahin bir çılgınlık yapalım dedi. E şimdi ben de adama güvendim. Yani yıllardır o tıraş ediyor. Gözümü bir açtım, yanları sıfırlamış. Tepe mısır püskülü gibi kalmış. İşte pembe mavi bir şeylere boyamış böyle Khontkar gibi. Bir hafta cennet papağanı gibi gezdim. Tüm mahalle esnafı beni böyle birbirlerine gösteriyorlardı. Bak bu vurduruyor diye. Dedim artık berberin değişmenin vakti gelmiş. Gittim kardeşim başka berbere tıraş oldum. Tabii ben ayıp olmasın diye biraz da çekiniyorum. Adamın dükkanının önünden geçmiyorum. Bir gün çarşıya denk geldik, adamın gözleri doldu. Saçlarıma dokun dedi ki benden başka sana kim dokunmuş dedi. Lan ben kendi ayakları üzerine durabilen bir erkeğim. İstediğim berbere giderim. Saç benim elletirim. Kral da bana karışamaz.
Ben haklıyım, pişman da değilim. Berber namustur kardeşim. Ha namusunu değiştirmişsin, ha berberini değiştirmişsin. Delikanlı adama yakışır mı berberini değiştirmek? Ona buradan sesleniyorum. Ne olursun bak, dön. El aleme karşı bizi rezil etme. Bak yemeden içmeden kesildim namusuma şerefime. Ha çocuk anlatsın ya.
Yenge Allah aşkına dön ya. Baksana adam bir deri bir kemik kalmış. Yemek yemiyor kahırdan.
Lan ne yengesi, Mahsun abinden bahsediyor oğlum.
Mahsun abi dön.
Sonra işte tacizler başladı. Sürekli bana mesaj atıyordu işte geri dön, pişmanım, şöyledir, böyledir. Ben her taraftan engelledim. Başka numaradan mesaj atmaya başladı. Tüm arkadaşlarımı rahatsız etti. Sonra bir gece baktım pencerenin önünden ateşle beni affet yazmış.
İşte ateşle beni affet yazdığı o görüntüler.
Oğlum çekil lan buradan. Manyak mısın nesin? Söndür şunu. Konu komşu görecek şimdi. Rezil rüsvay olacağız gece gece.
Hadi oğlum affet lan.
Lan yürü git, mahallede adam orospuya çıkacak senin yüzünden. Ben de berber fobisi oldu bak. İki aydır saçım sakalım birbirine karışmış. Nusret'le Usame Bin Laden kırması bir şey oldum. Benim bu gittiğim yeni berberi bulmuş. Gitmiş adamın ağzını yüzünü kırmış. Adam polisi de arayamamış. Face I D suratını tanıyamamış. Saatlerce dayak yemiş. İfade verdim. Yine serbest bıraktılar. Dava açtım. Sonuçlanmasını bekliyorum.
Berberinizle adliyede karşılaştığınızda ne hissettiniz?
Eskiden gittiğim berber.